Hadi gidelim Sakar. Şu fakirin evini havaya uçuralım.
Aynen abi, gidip de patlatak valla, evsiz kalsın fakir. <laughs>
İşe de gelmiyor adam ya. İyi ki bir dükkan kurduk. Bütün gün uyuyor. Bana bak, iki tane TNT var. Bir tanesi yılbaşı TNT'si, diğeri de ağaç TNT'si.
En iyisi yılbaşı. Yılbaşı da yaklaşıyor zaten.
O zaman önce yılbaşını patlatalım.
<laughs>
Daha sonra da evin ortasına ağaç TNT'si kuralım. <laughs>
Doğru, onu ben patlatayım. Mesela ağacı. Ağacı ben patlatacağım.
Tamam, ağacı sen al. Ben de şu Christmas, yani arkadaşlar yılbaşını patlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Aman fakir duymasın ha. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi doktor ailesi gücünüzü gösterin. Yakın zamanda da 1 milyon abone olmamız şerefine çok güzel bir video gelecek. Mutlaka her gün kanalımızı takip edin arkadaşlar. Vallahi ödev yapmayan varmış. Yemin ediyorum izlemesin biz ödev yapmayan ya. Şöyle gidelim.
Gel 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 gel.
Dur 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 Sakar kaç, patlattım, kaç kaç kaç.
Gel.
Allah.
Lan ne yaptın abi?
Ana ne oldu la?
Troll çıktı.
E hani bu Christmas'tı?
<laughs> Troll çıktı bak, no yes. <laughs>
Oha Sakar, bu bloklar kırılmıyor abi. Şuna bak. Kırılmayan blok yapmışlar.
Bunu da patlat, bunu da patlat, bunu da, bu da, bu da.
Tamam o zaman ağaç TNT'si geliyor. Kaç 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 kaç.
Aç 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 aç.
Aha.
Ana, keşke bunu patlatsaydık. Baksana bu doğruymuş.
Neyse neyse boş ver. Bu da ona yeterli olur. Burayı görünce kafayı yiyecek. Evi nerede diyecek. Evi de giremeyecek Sakar, şuna bak. <laughs>
Hadi gidelim, hadi gidelim abi, eve gidelim. Biz yapmadık, biz yapmadık.
Yürü yürü, biz yapmadık zaten. Aa ne olmuş buraya böyle ya? Belediye yeni şeyler yapmış. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar.
Abi beni Mahmut arıyor.
Ya başlayacağım Mahmut'un artık, yeter ya. Mahmut engelle telefonundan.
Hayır engellemeyeceğim, arkadaşımız o bizim. Bekle, telefonunu açacağım.
Şöyle biraz basket oynayayım ya, uzun zamandır oynamıyorum. O zaman bu basket Sakar için.
Alo.
Oo. İşte bu ya, potada kaldı ya. Tam giriyordu. Bir daha atayım arkadaşlar sizin için.
Alo Mahmut, efendim.
Anne Sakar gel lan, bir tane gerçekçi portal buldum, hemen gelin la.
Neredesin lan?
Ana lan gelin, evinizin arkasında mı? Neredeyim, bir yerdeyim ben.
Gene Mahmut Sakar'ı kandırıyor.
Tamam tamam.
Şurayı açalım.
Abi.
Ben duymuyorum Sakar, gidebilirsin. İşim gücüm var, araba yapacağım.
Hadi abi. Abi.
Şunun motorunu değişeceğim. Nerede bu? Diamond motor.
Sen bilirsin.
Tamamdır.
Gerçekçi portal bulmuş. Ben gerçekçi portala gidiyorum. Bay bay.
Geçen de öyle söyledi gerçekçi diye. Sünger Bob'un dünyasına götürdün bizi.
Ben gidiyorum Allah Allah. Bana ne, inanmıyorsan gelme. Belki para vardır.
Gel tamam gel, bir şey diyeceğim gel.
He.
Hızlı gel hızlı gel, bir şey diyeceğim, çok önemli.
Tamam.
<laughs> Şu çalışma anahtarını ver de şunun motorunu sökeyim ya.
Ya yürü git ya.
Tamam geliyorum geliyorum. <laughs> Dur Sakar, şu arabaya bari bir tane motor takayım ya. Uzun zamandır elimizde bak, müşteri bekliyor vallahi ya.
Ya ne müşterisi bekliyor? Sanki müşteri 3 aydır bizi bekliyor.
Abim satacağım bu ATV'yi, iyi para ediyor Sakar ya. Sen bana bir tane şey ver. Nerede o bizim?
Anahtar mı?
Anahtarımız yok ya, tornavidalar nerede? Ulan Sakar.
Dur dur, bende olması Lazım.
Abi uçağı tamir edeceğim dedin, lazım dedin, verdim hepsini, hiçbiri yok. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bana borçlusun.
Ay.
Ver bakayım. Tamam şimdi arkadaşlar önce bunun bakalım anahtar yeri yok. Tamam, bir anahtar lazım bize. Şundaki anahtarı alayım. Bunu kucağıma alıp indirmem lazım yere.
Bıcı bıcı yapayım derken mis gibi kokayım.
Sakar, bunun anahtarını kim değiştirdi lan?
Ben değiştirmedim.
Al bakayım şu anahtarı, sokabiliyor musun? Aa, o anahtar benim olmaz ki buna. Doğru, ver ver ver. Sakar, ona bir anahtar deliği aç hemen.
Olmuyor.
Anahtarı da bana ver. Deliği açma ama ben açarım. Hop şunu koyalım şöyle.
Oo, anahtar deliği mi açılır ya?
Sen anahtarı ver, ben yapacağım onu. Sonra arkadaşlar motorunu değişeceğiz bunun.
Ay.
Ver bakayım anahtarı. Aa, bunun anahtarı zaten varmış. Yapmaktan vazgeçtim.
Elmas yaptı.
Ben bu motoru yerine koyayım şöyle. Nereden almıştım bunu?
Ya ben gidiyorum, uğraşamam ben abi, ben gidiyorum.
Aha, bu mu lan yoksa? Aa, bu da değil. Şunu da koyalım. Tamam geldim geldim geldim. Vallahi geldim. Dur şeye bineceğim.
Atla gel, atla gel, atla. <laughs>
Atla değil, uçarak geleceğim oğlum. Ben Bay Doktor'um. Böyle hemen uçalım arkadaşlar. Bakın bu da benim helikopterim arkadaşlar. Ufak helikopter. Bununla böyle havada süzülebiliyorsunuz. Siz de böyle modlarla oynamak istiyorsanız eğer arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle veya tek başınıza www.baydoktor.com, baydoktor.tv adresinden, hatta Google'a direkt baydoktor.com yazın, çıkıyor arkadaşlar. Oradan sitemizi ziyaret edin, indirebilirsiniz. Bu arada anne ve babalara özel birkaç şey söyleyeceğim. Bu kışın çocuklara özel arkadaşlar. Yani hepimize daha doğrusu, ben de giyiyorum, bilenler vardır. Minecraft sweatshirtleri, çorapları, eşofman takımları üreteceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hatta Sakar'ın kafasını da koyacağım arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan böyle Mahmut? Loading diyor, doluyor diyor.
Anne vallahi bir şey söyleyeyim mi la, buradaki gerçekçi portal yükleniyor, bekle.
Aha yüklendi. Nereye gidiyor bu portal Mahmut?
Ana gerçekçi dükkana.
Mahmut, eğer yalansa buradaki ateş çemberini görüyor musun?
He.
Burada böyle biz gelene kadar tavuk gibi pişeceksin.
Onu tamam pişerim.
<laughs> Manyak la bu Mahmut. Göreceğiz birazdan, bağırmaya başlar. Hadi Sakar ilk sen gir o zaman. Sen getirdin bizi buraya.
Allah ekber, Allah ekber. Ana.
O gitti. Vallahi gitti. Ben de geliyorum. Aha. Bura nere?
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Oha, end portalına gönderdi bizi manyak. Sakar zırhlar var şurada. Şunları giyinmen lazım abim. Allah giyin.
Ya abi bu ne, biz buraya geldik ya, bu ne ya?
Sakar sus bir ya, geldik ama kapı bile mordan. Şuna bak, parkur yapamayanlar ölüyor.
Ya niye ölüyor ya, Allah Allah, yalandır yalandır. Allah!
Evet arkadaşlar, Sakar sonsuzluğa doğru gitti ve öldü. Sıra bende. İyi izleyin. Parkur prosu. Şu bir, şu iki. Buradan karşıya atlayacağım. Allah, bu üç. Bu da. Sakar dur, düşeceğim ya. Arkadaşlar burası gerçekten zor bir parkura benziyor.
Ya ben yaparım ya, Allah Allah. Hop.
Ya Sakar yine mi hile yapıyorsun ya?
Hayır, sen de uçabiliyorsun, uç bakalım.
Ne uçması, manyak mısın?
<laughs>
Kanadımız mı var bizim? Şöyle hop.
Bak.
Aha atladım buraya.
Uç uç. Abi uç uç.
Sakar ne uçması, gözünü seveyim, aşağı düşmek istemiyorum. Oo, uçabiliyorum.
<laughs> Ben sana dedim.
Oha, zırhtan dolayı mı uçuyoruz?
Evet. Aa, burada kılıçlar var.
Bir dakika, ben de bir tane alacağım kendime. Ender Dragon Sword. Allah, Sakar içeriye gel çabuk. Bir dakika, Enderman'leri yakacağım.
Enderman.
Gelin lan buraya. Aha, akşama Enderman çorbası var Sakar.
Abi.
Geberin.
Enderman çorbası ben yemem ya. Enderman çorbası yenir mi abi?
Yenir yenir, bir şey olmaz. Şöyle ateş yakayım da dibime arkadaşlar. Bunlar yana dursun. Geberin lan, yanın lan hepiniz. <laughs> Haha.
Geberin lan. Enderman misiniz nesiniz? Kafanıza vurayım. Öldürürüm lan sizleri.
Gel buraya. Sen benimle nasıl 1v1 atarsın ha? Bunu da öldürdüm. Tamam. Burada bir kapı var. Her tarafı örümcek ağ kaplamış. Sakar buraya var ya, büyük bir ihtimal birisi geliyor ha. Ben sana söyleyeyim bak.
Ya abi ben burayı bir yere benzettim. Nereye biliyor musun? Outlast'taki şu çukurlu bir yer var ya. Ayı kovalıyor.
Saçmalama, ne outlesi ya. Şunu açayım bakalım. Aha, al bunu, ejderhayı yakalarsın. Burada bir şey var. Oha, şey buldum. Ender Pearl buldum. Karşıya atacağım galiba.
Neredesin?
Hop. <laughs> Sakar orada bir şey var, onu al.
Ne var? Aha.
Ya hemen uçarak geliyor ya. <laughs> At.
Geldim geldim, çık oradan, çık oradan. Hop. Allah!
<laughs> Uçarak geri geliyor. Açalım şurayı. Aa, burada bir şey daha var. Bir tane daha Ender Pearl var. Ne işe yarıyor bunlar? Al bakalım. Aa, hazine haritası, bunu da alacağım.
Ya abi bu Ender Pearl'leri biz yukarıya doğru atıyoruz da üstümüzdeki zaten uçuruyor bizi.
Olsun Sakar. Ender Pearl'le gitmek daha zevkli bence. Burada bir tane ooo silah buldum ki.
Hop.
Şarjörünü aldım. Hop, bunu da aldım. Tamam.
<laughs> Bu kadar.
Hazine haritamız kalsın. Dur Sakar yahu, şunu da koyayım. Avuk var, avuk. Avuğu almayı unutmuşsun.
Abi içeride ejderha var.
Şşş, sen şu sandığı aç.
Aha.
O ejderha var harbiden. Ana küçücük lan bu ejderha.
Dur sohbet ettik dur. Ejderha kardeş merhaba.
Ana saldırmıyor mu bize? Burada hapsolmuş bu. Arkadaşlar Minecraft'ın oyun sonundaki görmüş olduğunuz ejderhayı bulduk şu an ve farklı bir yerde. Ne işi var lan bunun burada? Sakar bence bu burada.
Aa saldırıyor saldırıyor.
Aa saldırıyor. Geber lan. Vur vur vur, kafasından vur.
Neredesin lan?
Dur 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 dur. Aha dur, şarjör değiştiriyorum.
Geber lan. Al sana al sana.
İşte bu. Ne çıktı içinden?
<laughs>
Ana hiçbir şey çıkmadı. Yumurta çıkıyordu eskiden, o bile çıkmadı. Bu ne ya?
Ya bu ne ya? Burası fakir yeri. Aha bu ne? Abi gel gel, burada bir şey var.
Örümceği gerçek sandım Sakar. Koş. Dur. Hop çekil bakayım.
Sandık var, sandık var.
Sakar gerçek gibi değil mi?
Sandık.
Şuna baksana bir.
Gerçek zaten vur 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 vur.
Lan gerçek değil bu. <laughs> 15 tane endstone çıktı. Bu ne? <gasps> Aa bunlar gereksiz. Aa şunu alacağım ama şu güzel. Ya ver onu ya. Kavga edeceğiz ha.
<laughs> Tamam tamam veriyorum ay.
Ya doğru söylüyorsun aslında. Her şeyi ben alıyorum. Tamam o senin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar her şeyi de biz kendimize almayalım bence. Sakar da hak ediyor. Bencil olmayalım. Buradan da böyle.
Ben de geliyorum. Hop.
Şöyle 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 şöyle, tamam. İki tane de arttı valla. Ha burada bir sandık daha var.
Tamam.
Master Key diyor. Bir şeyin kapı anahtarını buldum. Şöyle uçalım.
Abi bir tane anahtar gördük mü biz? Şu sağ tarafta.
Evet evet evet. Bura bura bura, koş koş koş.
Geldim geldim geldim.
Sen gelene kadar. Aa burası da doluyor valla.
Bir sürü ender gözü. Sakar bu sandığı kucağına al çabuk, satarız bunları internette.
Aa, portal var.
Allah, tamamdır arkadaşlar. Kucağıma aldım. Bugün de Mahmut'un göndermiş olduğu yerden eli boş dönmedik.
Ana!
Hala portal doluyor bende. Sakar bir yere gitti ama. Arkadaşlar ya da uzaya mı gitsem ya? Eve gitmek yerine sıkılıyordum zaten. Ama buralar kapalı, buraları açmamız lazım. Bir dakika. Burası niye böyle yukarıda? Şey bu uçalım. Ana, gizli bir yer bura. Şöyle. O zaman bu roketi arkadaşlar havaya gönderelim. Sakar uzaya gittiğimi sansın. Gelsin buraya, ben de saklanayım. Sakar da uzaya gitsin. Ama ben burada durayım. Şöyle kıralım arkadaşlar. Biraz zor kırılacak bu. Önce bir tanesini kıracağım. Sonra yukarıda hepsini kıracağız. Hadi artık kırıl kırıl kırıl.
Abi neredesin?
Vallahi geliyor. Gelmeden umarım kırarım. Kırmak üzereyim hatta. Aha kırdım. Şuraları da kırayım hemen hızlıca. Tam roketin ucu nerede burada? Şurayı da kıralım. Keşke Sakar'daki eldiveni alsaydık ya. Daha kolay kırardık. Direkt kucağımıza alırdık.
Abi!
Ha, vallahi bizi görmüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce içeri bakacağız. Sakar içeride mi? Şöyle bakayım. Yok gibi. Aşağı inelim o roketin üstüne. Ha, Sakar görünmüyor vallahi. Tamam. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin yapacağım şeyi. Buna çıkacağım. Bunu başlatacağım, aşağı ineceğim. Şimdi Sakar beni uzaya gidiyorum sanacak. Ben de şuraya bir yere saklanayım arkadaşlar. Bakalım Keltoş gelecek mi? Vallahi gözükmüyor şu an. İnşallah gelir. Sakar uzaya gidiyorum ben.
Lan nereye gidiyorsun? Dur dur, geliyor geliyor geliyor.
Uzaya gidiyorum.
Allah koş lan portala gir, portala gir.
Arkadaşlar geliyor herhalde enayi. Aa vallahi roket.
Koş lan koş lan koş.
Roket de bu arada uçamadı istediğimiz gibi. Neyse o anlar arkadaşlar. Şöyle burada birazcık bekleyelim, Keltoş gelsin. Aa vallahi ayak sesleri geliyor. Nereden geliyor acaba?
Abi nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Gel buraya, in aşağı.
Aha burada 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 arkadaşlar. Diğer rokete binecek.
Aa sahte bu. Dur ben de vereceğim.
Umarım şuradaki rokete biner. Aa bindi enayi, vallahi gidiyor.
Ben gidiyorum.
<laughs> Şşş, kaç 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 kaç.
Aa bir şey oldu.
Görüşürüz. Sakar uzayda sana iyi şanslar. Şunu da kucağıma alayım enayi.
Aa indim.
<laughs>
İndim valla, gel buraya.
Tamamdır arkadaşlar. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sakar peşimde. Arkadaşlar mutlaka videoyu beğenin. Ben uçabiliyorum, niye yürüyorum ki?
Gel buraya, gel buraya.
Abone olun, videoyu da beğenin, sizleri seviyorum. Bu zırhları da denemeyi unutmayın ha. Ejderha zırhları uçuyormuş. Hadi görüşürüz. Alo usta, duyuyor musun sesimi?
Buyur, ne oldu?
Heh tamam, çekiyor şimdi telefon. Ya bu bizim otobüsün motoru var ya.
Ee?
Onu şimdi benim otobüse taktığımda çalışacak değil mi? Eminsin bak.
Ya sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Dalga geçmiyorum ya. Sadece otobüsü yeni aldım. Motorunun iyi olmasını istiyorum.
Ya en iyi motoru sana verdik. Hala bizi arıyorsun. Kapat lan.
Vallahi iyi, kapatırsan kapat. Kapat lan. Allah Allah.
Kapat lan.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir otobüs aldım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle otobüsü sizlere göstereyim. Hatta bakın şuradan bir de içine gireyim arkadaşlar. Bakın otobüsün içine buradan girebiliyorsunuz. Burada böyle oturmaları için sandalye falan var. Bu arabayı arkadaşlar toplamda 200.000 TL'ye aldım. Bunun da motorunu daha yeni aldım. Bakalım inşallah motor olur arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle arkaya gidelim. Motorumuzu buraya takalım. Oo, oldu valla. Yes be, yes be. Şimdi çalışacak. Şunu kapatalım.
Tamam. Hadi gidip sürelim. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım 1 milyon aboneye doğru gidiyoruz. Gücünüzü gösterin. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Hemen şöyle arabama bineyim. Allah bakalım Sakar'la bayan doktor nasıl bir tepki verecek. Arabayı da pembe aldım. Şuradan döneyim şöyle. Tamam. Allah'ım inşallah bu köprü yıkılmaz. Hadi bakayım geçiyoruz köprüden. Vallahi yıkılmayacak gibi. Hadi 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 hadi. Hadi geçiyorum. Çok az kaldı. Yes be, yes be. Tamamdır arkadaşlar. Köprüyü atlattık. Şimdi dükkana doğru gidebiliriz. Şöyle sürelim arabayı. Allah şuraya bak ya, kocaman. Aha, abo bir sürü şey var, müşteri var. Şuradan geçeyim de ezilmesin hiçbiri. Şöyle Allah. Geç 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 geç. Tamam.
Allah, arabaya bak lan.
Arabayı park edelim. Şöyle Sakar'ın yan.
Arabaya bak.
Oo Sakar hoş geldin. <laughs>
Arabaya bak lan. Nasıl gireceğiz buna?
Sakar dur dur, sakin ol sakin ol. Gel yanıma gel.
He.
Nasıl araba, beğendin mi arabayı?
Bu nasıl araba lan böyle kocaman?
Kocaman tabii, 200.000 TL'ye aldım. Aa aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım vallahi ne yapayım? Müşterilerin dilekçelerini şey yapıyordum, kontrol ediyordum da. Bu arabayı nereden aldın?
Otele müşteri geldi mi bugün? Anlatacağım anlatacağım. Otele bugün müşteri geldi mi hiç?
Hı hı, iki kişi geldi.
Ha, kaçıncı katlarda oturuyorlar?
Valla biri üçüncü katı aldı, biri en üst katı aldı.
Üçüncü katı en üst katı. İyi iyi güzel. Bana bak, ücreti neyle ödediler? Nakit mi kredi kartı mı?
Kredi kartı aşkım.
Ya of ya, her gelen kredi kartı veriyor. Bu ne böyle ya? Nakit lazım bize.
Ama bahşiş verdiler bak, üç elmas.
Oo güzel güzel, tamam. Bende de bayağı elmas var.
<laughs>
Nasıl, beğendiniz ama değil mi arabayı?
Onun kapısı nasıl açılıyor?
Kapısı mı nasıl açılıyor? Bak şimdi izle, açacağım, bekle.
Aç hadi.
Şöyle otobüsümüze binelim arkadaşlar. Hop. Geç oraya.
Aç.
Hop, açıldı mı?
Allah.
Oha,
Ay gidelim.
Arkadaşlar bakın kapıyı açtım.
çok iyi.
Tamam Sakar, sen buraya mı oturacaksın?
He.
Tamam aşkım sen de otur bir yere.
Ben pencere kenarına oturacağım.
Tamam sen de pencere kenarına otur. Hadi binin binin binin.
Oturdum.
Lan.
Buraya oturacağım ben, buraya. Geç geç geç.
Ya Sakar hayır, in şuradan bak arkadaşlar, ehliyeti yok bir şey yok ya. İn lan oradan.
Of ya, tamam ya.
Hemen şöyle arabayı çalıştırayım. Aha telefonum çalıyor. Kim arıyor gene ya? Alo.
Anne merhaba.
Ya Mahmut yine mi sensin ya? Ne oldu yine, ne var?
Ana araba çok güzelmiş, ne kadar aldı?
Arabamı nereden gördün lan sen?
Ana ben görürüm.
Allah'ım manyak budur nedir? Bizim evi mi izliyorsun lan sen yoksa?
Ana la yolda gidiyordu.
He tamam tamam, teşekkür ederim. 200 bin liraya aldım Mahmut. Güzel ama değil mi?
Çüş.
He, niye çüş dedin ya? 200 bin TL alt tarafı.
Ana pahalı la.
Ya Mahmut yürü git hadi, kapat ya.
Ana dur la, kapatma.
Ne oldu ne oldu, çabuk söyle.
Ana yine oyun hazırladı.
Allah'ım yine oyun mu hazırladın? Ya Mahmut bak, biz oyun oyun istemiyoruz tamam mı? Artık yeteri kadar paramız var.
Ana la vallahi yine para var ortada.
Allah'ım ya. Tamam nerede oyun, çabuk söyle.
Ana eskiden güvenli ev yapmıştınız ya Sakar'la. Orada.
Tamam hadi kapat, geliyoruz hadi.
Ana hadi gelin arabayı getir ha.
Tamam getireceğim getireceğim, hadi bay bay.
Arabayı ver la bir tur atam.
Ya kapat Mahmut hadi kapat ya. Allah'ım ya Rabbim.
Tamam hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bu Mahmut beni sürekli arıyor. Oyun hazırladığını söylüyor. Bir günümüz de düzgün geçsin ya. Allah'ım. Neyse şu arabaya bineyim hızlıca. Evet. Arkadaşlar herkes ücreti versin. 1,5 TL.
Dur vereyim vereyim, dur geliyorum.
Hadi bakayım herkes parasını versin. Herkes parasını versin.
Ha.
Bu ne lan böyle? Lan patatesle ödeme mi yapılır?
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar patates veriyor ya.
Ah.
Öbürü de kağıt veriyor. Aferin size.
<chuckles>
Bana bakın. Mahmut oyun hazırlamış ha, oraya gidiyoruz.
Niye?
Bilmiyorum. Gidip bakalım, belki güzeldir.
Ya ben oyun istemiyorum, ben tatile gidelim tatile.
Arkadaşlar.
Bence müşteri toplayalım. Teknoloji şey yapalım burayı.
Aynen aynen. Şu evin arkasında bir yerde dedi bana ya. Çarkın orada mı acaba? Orada değil. Bu tarafta da yok. Nerede lan bu adam? Aa şura galiba.
La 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 la.
Ana. Bu ne lan böyle? Oha şuraya bakın. Dur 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 dur.
Suya gidiyoruz, suya gidiyoruz.
Dur arabayı park edeceğim. Allah. Arkadaşlar araba zor durdu, gördünüz değil mi? Bu kadar büyük arabayı nasıl durduracağım ben ya? <laughs> Ana şuna bak, benim resmim var. Sakar'ın resmi var. Keltoş ne yapıyorsun orada? <laughs> Arkadaşlar bu Sakar'dan çektiğimiz ne bizim ya?
Ha?
Ne var orada? Bakayım.
Allah, ne var lan burada?
Aa bir dakika, herkesin çukuru var galiba. Benim de çukurum var. Bayan doktorun da çukuru var. Lan hazırladığı oyun bu muymuş bize?
Abi bura ne lan, ben giriyorum buraya.
Dur dur bekle, girme Sakar. Önce hangisinden başlasak acaba ya? Bayan doktordan mı?
Bayanlar önden.
Bay doktordan mı? Sakar'dan mı? Tamam bayan doktordan başlayalım. Hadi çabuk.
Niye?
Çünkü bayanlar önden gider Sakar.
Tamam hadi git.
Ay.
<laughs> Lan öyle değil öyle değil.
<laughs>
Allah'ım ya.
Gidiyorum.
Tamam hadi gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi biz de geliyoruz. Allah.
TNT var.
Allah şey var.
Bu ne lan böyle? Bunu yerine koyalım. Harbi TNT arkadaşlar, şuna bakın, çok tatlı duruyor. Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bu ne böyle? Allah lan yardım edin. Koşun. Aşkım bu ne böyle? Senden bir tane daha var. Lan.
Eh. Ay öldüm. Öldüm, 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 öldüm.
Sakar dur. Ha. Allah'ım öldü sonunda.
Bana vurma, bana vurma.
Abi ölme, gelmedi gel.
Bana vurma.
Lan o <laughs> Lan o gerçek gerçek. Ya buraya gel Kelto, şunun ruhunu al. Arkadaşlar hala Sakar ruh olduğunu sanıyor.
Vurma, öleceğim.
<laughs> Ana.
Ana lan öldü mü lan?
Lan Keko'ya ne olmuş? Aşkım Keko'yu mu öldürdün sen?
Ben öldürmedim Keko'yu.
Ya burası seni... Allah Allah ölü var orada. Ay, Sakar ölü var lan şurada.
La oğlum ben ölmedim daha.
Tam bana göre bir yer.
Aa, lan Keko konuşuyor galiba. Arkadaşlar şuna bakın, bacağını filan ayırmış, kolları onları ölmüş.
Aa, daha ölmemiş, daha ölmemiş, ölmemiş. Öyle sakar diyor.
Sakar. Neyse onu bunu boş verin. Burada bir kapı var.
Aha.
Burada bir şey var.
Ha bu ne böyle?
Oo.
Aa burada bir silah var. Silah olmayan alsın. Vallahi silah var.
Bunlar ne?
Bakayım.
Lan dur ateş etme, dur dur sakin ol.
Bak bunlar ne? İçiyor muyuz bunları?
Aha.
Bunlar tecrübe iksiri. Evet evet tecrübe iksiri.
Allah.
Bunları alalım şöyle. Hop hop. Bu arada arkadaşlar 9 tane epik kasa çıktı. Şimdi bunlardan 3'er tane size vereceğim. Bu senin.
Niye?
Bu da senin. Açın bakalım ne çıkacak. Hop. Oha kürek çıktı. Alayım.
Abi al. Al evlenme teklifi et al.
Hop. Ya Sakar ya. <laughs>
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 Allah aşkına bu sende kalsın. Bu baya güzel bir şeye benziyor.
Balta çıktı.
Gelin lan buraya.
Bir tane daha açtım. Gene yüzük çıktı. Aa Sakar gidiyor.
Pantolon çıktı.
Gel gel devam edelim. Geliyorum.
Beni bekleyin.
Allah. Gel.
Aha mama. Mama dolduruyor.
Aa lan bu ne böyle? Allah. Lan köylüler saldırıyor. Oha arkadaşlar köylüler bize saldırıyor, görüyor musunuz? Bu ne lan böyle?
Aa bu ne lan, sıvı lan bu, ben bunu içeceğim.
Hayır Sakar o içki.
Ah,
İçki o içki, içme onu. Hayır içme onu.
Ne?
Sakar içki içki o, içme. Baksana köylüler içiyor bunu.
İçki ne?
Allah'ım ya. Kötü bir şey, kötü bir şey, boş ver.
Aha bu da bir içki.
Aa bu ne? Aa bir tane de ben alayım.
ben alamadım.
Good luck potion. Oo item veriyor, item veriyor. Lan etraf bembeyaz oldu.
Allah ne oluyor?
Allah.
Kör oldum.
Bilmiyorum ne olduğunu. Aa bu ne lan böyle? Buraya gelin, buraya gelin.
Oha at çıkmış.
Arkadaşlar görünmez olmuşum.
Aşkım görünmüyorsun.
Evet görünmez oldum arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Şurada bir yer var. Bu ne lan böyle? Aha. Lan yukarı çıktım ben.
Aşkım.
Aha. Keltoş da geldi. Aa.
Ay.
Ha sonunda.
Katil! Katil!
Lan.
<laughs> Aa Keltoş öldü. <laughs>
Oha.
Ya Sakar'ı niye öldürdün?
Abi katil öldür, abi katil öldür, beni öldürdü.
Yok yok bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar bayan doktorun yerinden iki tane canavar çıktı. Bir köylü bir de kendisi çıktı. Bakalım benimkinden ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Ben de geliyor.
Yalnız ben hala görünmüyorum ya.
Bu ne?
Bana bir süt filan verin.
Oo ok geldi. Yay var mı?
Yay elinde ya, ok yok.
Yay var, ok var. <laughs>
Sana süt vereyim mi abi?
<laughs> Sakar bana bir tane süt ver ya.
Süt vereyim mi?
Görünmüyorum ben arkadaşlar.
Seni görünmezlikten kurtarayım mı?
<laughs> Evet. Hayır hayır dur dur dur. Hayır öleceğim lan, öleceğim lan.
Vurayım.
Allah.
Kurtarın lan, kurtar.
Hayır iki kalbim kaldı. Süt verin bana Sakar.
Bunu dene. Bunu dene belki görünürsün.
Ya al ya, al al al.
Hayır o işe yaramaz ya. Bana süt lazım, süt. Arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle görünmez falan olursanız eğer süt için.
Al süt al.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tekrardan geri geldim ve artık görünüyorum. Bayan doktor beni öldürdü sağ olsun. Şimdi onun bacaklarına sıkacağım. Gel buraya gel.
Ha, ha, ha.
Gel buraya.
Bak yüzük de seni tek taşımla vururum seni.
Nasılmış? Yürü git ya.
Vururum seni tek taşımla.
Ankara'nın
<laughs> Aşağı düştü. Hadi sıra bende.
Aha.
Ben de geliyorum.
Bu ne lan? Abi bomba buldum, bomba buldum.
Geldim. Lan de bomba filan değil ya. Pembe bir şey ver bakayım bir. Neymiş bu? Arcane Spell. Neyse bunu yerine koyalım.
Oy.
Aa burada şey var. Dikenli yer var. Nasıl geçeceğiz? Çık zıplayacağım. Sakar bağırma. Allah Allah. Ayağına batıyor, dikkat et ha.
Aa bay doktor vurdu, gebertti lan bay Doktoru.
Yavaş yavaş. Geldim.
Hangi?
Hadi.
Ne?
O ne lan? Lan benden bir tane daha var.
Çekil.
<gasps> Ferit var burada. Ferit'i de öldürmüş. Lan. Ya bu Mahmut ne yapmaya çalışıyor ya?
Adil.
Lan Sakar niye öldürdün beni ya?
Bunu öldürmüş.
Ya Sakar nereden biliyorsun onun öldürdüğünü? <laughs>
Elinde kılıç var, kılıç var.
<gasps>
Burada ne var böyle? Modem var, bilgisayar var, saat var. Aa, küçük bir sandık var burada.
Aa, yatak.
Bilgisayarda bir şey var mı?
Abi yatak buldum, çaldım.
Yokmuş.
Bir dakika, bir kitap var. 8 5 2 1. Ne işe yarıyor lan bu acaba? 8 5 2 1. Aa, kapı şifresi galiba.
Bura bura.
Açın bakalım. 8 5 2 1.
8 5.
Açıldı, açıldı, açıldı. Koş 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 koş.
Ah gelemedim.
8 8 5 2 1.
8 5.
Aha geldiler.
Koş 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 koş.
Allah'ım nereye gidiyoruz biz ya? Aa, aa, lan bu ne?
Aa ben varım.
Lan Sakar'ın ne işi var burada? Ha, mermi bitti.
Yüzüğümle tek atıyorum. Tek taşımı kendim aldım. Tek başıma kendim taktım. <laughs>
Arkadaşlar yengenizdeki yüzük tek atıyor harbiden. Bakayım bir ona.
Abim öldüyse bu kim lan? 8 lan.
Lan bu ne? Lan bu ne? Allah dur, o ben değilim. Dur dur, ben yaşıyorum.
8 lan.
Aa, göz kırpıyor.
Aşkım ya. Bir şey söyleyeceğim. Senin aynı gece uyumanın hali ha.
Arkadaşlar benden bir tane daha var, şuraya bakın.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Lan ben ölmedim, ölmedim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bak sandıklarda bir şeyler var.
Arkadaşlar beni ölmüş gibi gösteriyor. Ne var?
Oo.
Oha bunlar ne lan? Oo.
<gasps> Aha.
Sakar o silahı bana ver.
Operatör.
Bak ya silah aldı, o silahı bana ver. Bu ne?
Al aşkım.
Oğlum vururum lan sizi, yumruk geldi lan.
Benim tek taşım tek atıyor zaten.
Oha. Koluma baksanıza nasıl oldu. Koluma bakın arkadaşlar.
Bir tane vurayım mı?
Oha.
Sakar kaç vuruyormuş bu? 9 vuruyormuş. Bir tane vurayım. Oo tamam, dur dur öleceğiz. Arkadaşlar çok fazla vuruyor bu. Bir de yengenize test edelim.
I want to play game. <laughs> Sen vur.
Aşkım bir deneyelim bakayım. Hop.
İki yanım gitti.
Ki canım mı gitti? Bu yengenizde bugün bir şey var var ya, ölümsüzlüğü buldu galiba.
Bak ama üstümde envanterimde şey var. Bak çizmez. Gördün?
Oo.
3, 3.
Oha silah bakın. Arkadaşlar dürbünlü silah. Bu kalsın, ben bunu satarım, iyi para eder bu.
Aa, hemen buldum kaçın.
<laughs> Lan şifreyi nasıl buldu bu? Ne şifre? 1 2 3 4 değil. Şifreyi nasıl buldu bu? Ha, duvarda yazıyor. 3 3 4.
Hani? Yaz bakayım aşkım.
3 3 4. Aha geçtim valla.
Kış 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 kış.
Bu ne lan böyle? Ha?
Ne oldu ki?
Lan.
Allah.
Ana bu kadarmış lan bura. <laughs> Bu da çok kısa çıktı ya.
Aa ben geldim.
Sakar. Sakar benim silahın mermisi bitmiş. Bu mermiler işlemiyor bak. Ver bakayım o silahı bana. Aa bunun mermisi var. Şunu sana vereyim. Tamam bunun mermisi var arkadaşlar. Bu işe yarayacak büyük bir ihtimal. Hadi hadi gidelim artık. Sakar'ınkine giriyoruz şimdi de. Doktor ailesi bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ay.
Abone de olun hadi bakayım. Hop geliyorum. Allah Allah.
Kafama atladım.
Aha.
Sakar girdi hemen. Geliyorum Sakar.
Çeto sıkar seni bekliyorum. Ha ha. O kim? Haydi lan.
Oha burası ne lan böyle?
Oha.
Oyuncak var. Bir sürü zombi kafası.
Oğlum gelin lan buraya.
Bu ne böyle? Keltoş Sakar seni bekliyorum ha ha.
Abi öldürüyor Beni.
Ha! Ha! Oha! Lan bu ne böyle? Allah! Lan nereye geldik? Squid Game yerine geldik.
Lan vur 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 vur.
Çekilin çekilin, tek taşımla geliyorum.
Öleceğim. Sandıkta ne var? Oha, bazuka buldum. Ha tamam, öldüler galiba. Oh be! Arkadaşlar bir an öleceğim sandım.
Silahlara bak.
Sakar bana da bir silah ver ya. Bende bazuka var.
Kazma buldum.
Al.
Oo, Uzi verdi. Ver ver ver. Uzi'yi severim. Arkadaşlar Uzi'm var artık.
Abi roketi versene, roketi versene, roketi ver, roketi ver.
<laughs>
Ver.
Hayır Sakar, roketi vermeyeceğim. Küçücük boyum var zaten.
Ya ne olur ya abi ver ya ver ya ver ya ver.
Bu kazma nasıl işe yarıyor?
Şunların ruhunu alalım. O kazmayı denemen gerekiyor galiba. Şu ruhları toplayalım hemen ya. Sakar gel ruhunu al şunun. Onun ruhunu al.
Sınırsız elmas makinesi. Allah, sınırsız elmas.
Aa, lan o ne öyle? Aman aman Allah. Lan bu ne böyle? Allah. Arkadaşlar mutant zombi çıktı.
Oğlum hayırdır lan?
Aha öldü öldü. <laughs> Ne oldu lan zombi? Tek attık arkadaşlar.
Nerede lan? Nerede lan?
Geri diriliyor, geri diriliyor.
Ah, ah, Allah geri kalktı. Öldürün öldürün öldürün. Aa, burada ne yazıyor?
Geri dirilecek, geri dirilecek.
Ağzını burnunu kıralım, ağzını burnunu kıralım.
Geri diriliyor.
Sınırsız elmas makinesi. Bizi kandırdılar demek. Tamam geri çekilin, geri çekilin. Bir planım var. Sakar geri çekil. Sakar geri çekil.
Ağzını burnunu kıralım.
Oha tek attım arkadaşlar. Galiba tek attım, evet öldü.
Ondan bir kazma çıktı, kazmayı verin.
Allah. Lan buradan nasıl kurtulacağız biz? Her taraf deniz arkadaşlar, şuraya bakın. Allah. Sakar sakın o tuşa bir daha basayım deme.
Basıyor, bastı. Olmadı.
Ha, basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
İstemiyor.
Ha, kandırdılar bizi yine ya. Ha neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Biz buradan kurtulmanın daha yolunu bulacağız. Sizler de videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Abi buldum, buldum.
Ekrana da arkadaşlar iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Yüzümle vurayım mı?
Geliyorum Keltoş. Hayır vurma yüzükle. Allah kaç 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 kaç.
Yürüyeceğim, vuracağım. Tek taşımla.
Gel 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 gel.